Herkese selam. Bu videoda da askeriyede rütbeler neler? Ben gitmeden önce hiçbir rütbeyi bilmiyordum. Zaten Acemi Birliği'nde de rütbeleri öğretiyorlar. Gitmeden önce tecrübe kazanmak isteyen, bir tık daha biliyorum havasında olan, daha rahat bir askerlik yapmak isteyen olursa bu videoyu izlesin. Kesinlikle işine yarar. Askeriyede rütbeler en aşağıdan en as bir fokus al abi, bir fokus al, bir dakika konuşuyorum ya. En aşağıdan yukarıya doğru gidelim. Kolda rütbeler var, bir de omuzda. Koldan başlar, omuza doğru gider. Er en rütbesizidir. Ersindir zaten. Rütbeler sırasıyla şöyle. Koldan başlar. Onbaşı, çavuş, uzman onbaşı, uzman çavuş, astsubay çavuş, astsubay kıdemli çavuş, astsubay üst çavuş, astsubay kıdemli üst çavuş, astsubay başçavuş, astsubay kıdemli başçavuş. Biter buradaki kol. Ardından omza geçer. Astteğmen. Tek pildir. Ee, teğmen, üst teğmen, yüzbaşı, binbaşı, yarbay, albay. Buraya kadar gider. Ardından generallere geçer. Paşalara. Generaller de Tuğgeneral, tüm general. Öyle miydi lan? Oğlum ben de unuttum ya. Bu arada general gördüm. Vardı bizim üstte. He doğruymuş ya. Şöyle Tuğgeneral, tüm general, kor general, orgeneral. Orgeneral en üst. Şimdi sen şey olduğun için, er olduğun için herhangi bir rütbe gördüğün zaman direkt esas duruş ve selam vermek zorundasın. Selam böyle değil bu arada. Avuç içi gözükmeyecek. Böyle doksan derece falan, tamam mı? Şimdi hatırlamayalım. <laughs> Öyle şeyleri ben hatırlamak istemiyorum. Acemi Birliği'nde zaten bunları öğretiyorlar. Acemi Birliği'nde çavuşa bile komutanım diyorsun. Ben onbaşıydım. Masilüs kağıdımda çavuş yazıyordu. Benim çoğu arkadaşım çavuş oldu. Bir ben olamadım. Ben değil, biz beş kişi gittik. Beşimiz de olamadık. O da şans. Acemi birliklerinde mesela çavuşa komutanım diyorsun. Niye? Komutanım kelimesini ya da o emir komutayı, o rütbe e, ast ve üst ilişkilerini daha iyi kavrayabilmen için emir komutaya e, ast ve üst ilişkilerine orada zaten çok dikkat etmen gerekiyor. Uymazsan cezalandırılıyorsun. Zaten duymuşsunuzdur. Askeriyede cezalar topludur, ödüller bireyseldir. Genel rütbeler de böyle. Askere gitmeden önce rütbeleri bilmeniz e, bence sizin işinize gelir. Biliyorum dersiniz en azından. Mesela bir anımı anlatayım. İlk gün, daha bak askerliğin ilk günü ben e, bilmediğim için, mesela siz bu videoyu izledikten sonra bileceksiniz. Ben harbiden bilmediğim için e, ilk gittim ben, işte Nizamiye'nin girişinde iki tane er varmış. Ne bileyim. İlk gün heyecanlısın, hiçbir şey bilmiyorsun. Nereye geldim ben? Ne yapacağım? Herkes bir şeyler yapıyor. İşte ben de Nizamiye'nin girişindeyim. Hiçbir şey bilmiyorum. İşte ateş ölçtürmek gerekiyormuş. Bir kağıt alıp yan taraftaki şeye gideceğiz. Sağlık ocağı mı bir, bir şey, hastane gibi bir şey vardı.
Girdim. Şey dedim. Hani bilmiyorum abi mi diyeyim, hocam mı diyeyim, hani ne diyeceğimi bilmiyorum. Nasıl hitap edeceğimi de bilmiyorum. Rütbesini de bilmiyorum. Görmedim. Kolunda mı omzunda mı hiçbir şey görmedim. Ermiş. Sonradan bile öğreniyor. Ayıkıyorsun. Bilmiyorum ya. Gittim dedim ki komutanım dedim. Ne diyecektim lan? Bir soru soracaktım işte. Hani bilmediğim için bir soru soracağım. Komutanım dedim ben hazırım. Geri geç, geçebilir miyim dedim hani o şeye. X-ray mi ne vardı orada? X-ray'in başında bekleyen ermiş. Şöyle yaptı. O da doğulu mu Kürt mü bilmiyorum. Şimdi sınıf ayrımı yanlış anlaşılmasın. Şöyle yaptı. La bekle bekle orada falan yaptı böyle. Nereye düştüm ben dedim. Hiçbir şey demedim ha. Dedim komutanım dedim. Komutanım diyorum lan bir de. Hemen götü kalktı pezevengin. La bekle demedik mi? Bekleseniz oğlum orada diyor böyle. Hani orada zaten baş bir fokus al. Orada zaten dedim başladık ha. Ee, çok güzel. İlk günüm. Daha bir saat olmamış Kütahya'ya ineli. Dedim bu böyle gidecek. Mesela öyle bir anım. Siz öyle bir şey yapmazsınız. Gidersiniz erse kardeşim dersiniz. Hiç kimse de bir şey diyemez. Alt, alt devre üst devre yok. Zaten alt devre üst devreye de bir şey diyemiyorsun. Kardeşim diye konuş yani. Daha dur. Tavsiyelerde vereceğim. Bundan sonraki videolarda da tavsiyeler gelecek. Alt devre üst devre muhabbeti nasıl oluyor? Onların kimseye ezdirmeyin oğlum kendinizi. Neyse bu videoda bir fokus al, bir fokus. Şu otofokus beni sinir etti ya. Neyse bu videoda buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.